Gün serbest bırakılmıştı.
Elektrik faturaları son dönemde cep yakmaya başladı. Vatandaş bu duruma bir türlü akıl erdiremedi. Elektrik Mühendisleri Odası'na göre mahkemenin kaldırılmasına karar verdiği kayıp kaçak bedeli dağıtım bedeli adı altında yeniden toplanıyor.
Size bir şey söyleyeyim. Bu elektrik faturası niye böyle geliyor?
Kimi bize sordu, kimi ise elindeki faturaya uzun uzun baktı ama hiçbir şey anlamadı.
106 lira. İnceledim ama hangi manaya ne geldiğini bulamadım.
Elektrik faturaları son dönemde herkesi şaşırtıyor. Faturalardaki artışın sebebi ise kayıp kaçak bedeli. Elektrik Mühendisleri Odası'na göre faturada azalması gereken kayıp kaçak bedeli farklı bir kaleme aktarıldı.
Kayıp kaçak bedelini düşürdüler. Bu aynı miktarı, hatta daha fazlasını dağıtım bedeli üzerine eklediler.
Mahkemenin kaldırılmasına karar verdiği kayıp kaçak bedeli dağıtım bedeli adı altında alınmaya devam ediliyor. Vatandaş duruma isyan etti.
Dağıtım bedeline giden %29.6'lık bir zamla halkın cebinden alınarak dağıtım şirketlerinin cebine aktarılmış oldu.
55 lira geldi.
Evet. Yüksek ki 3 kişi zaten 3 kişi kullanıyor evde. Elektrik ocağımız yok, bir şey yok. Çalışmıyor, bir emekli maaşımız var.
Zaten geçim sıkıntısı yaşayan vatandaşlar her ay artan elektrik faturalarından dertli.
106 lira yani az bir para değil ki. 106 lira ona öde, bilmem ötekine o kadar öde. Asgari ücret bilmem 800-900 lira. İşte geçim nasıl olacak bilmiyorum.
Bir tane salonun lambası yanıyor. İşte ben evde zaten başka bir odada yatıyorum. Böyle elektrik yakmıyorum. Televizyon seyrediyorum. 114 milyon çok değil mi ya?
120, 110. Yemiyor, içmiyor, kısıyor, ödüyor.
Amerika'nın en seçkin